İstanbul Küçükçekmece'deyiz. Bugünkü sorumuz otuz bir Mart yerel seçimlerinde hangi partinin adayını desteklersin diye vatandaşlara soruyoruz. İyi seyirler. Teyzeciğim merhabalar. Yerel seçimde adayımız kimdir?
Ben şey İmamoğlu.
Neden?
Neden? O iyi idare ediyor. Öbürleri çalıp çırpıp yutuyorlar, o oyları da yutuyorlar.
Evet, oyları da yutuyorlar.
Evet, oyları da alıyorlar. Ben hep seyrediyorum yani, vallahi billahi. Onun yeri iyi bir yer değil. Ben sana söyleyeyim.
Teşekkür ederiz.
Heh.
Sağ olun.
O kadar. Ben çünkü çok deneyimli birisiyim. Ben e, kaç senedir İstanbul'dayım. Bak yetmiş senedir buradayım. Anladın mı? Çocukluğum da burada geçti. Ama ben böyle bir iktidar da hayatta görmem, korkutuyor. Herkesi korkutuyor. Onlar da sesten çıkaramıyor. Oylarına da sahip çıkamıyorlar.
Teşekkür ederim.
Heh.
Sağ ol teyzem. Yerel seçimde kimi destekleriz abla? otuz bir Mart yerel seçiminde.
Kılıçdaroğlu tabii ki de.
O gitti ablam, Kılıçdaroğlu yok. İmamoğlu var.
İmam, İmam, İmam.
İmamoğlu. Teşekkür ederiz. Yerel seçimde adayımız kimdir abi?
Tabii ki muradımıza ereceğiz ya.
Murat Kurum diyoruz. Ereceğiz abi Murat'ımıza.
İnşallah.
Adayımız kimdir abim?
İmamoğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz abi?
Murat.
Murat Kurum. Nedeni var mı abi?
AK Partiliyim de ondan.
Teşekkür ederiz. Yerel seçimde adayımız kimdir abi? Buyurun efendim, size soralım. Yerel seçimlerde adayımız kimdir?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Var mı nedeni?
İyidir, çalışıyor.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Size soralım abi. Yerel seçimlerde adayımız kimdir abi?
Devletim Murat.
Murat Kurum.
Bu kadar. Tek açık ara hem de. Açık ara.
Neden abi?
C H P zihniyeti.
Teşekkür ederim.
Dediğim anladın değil mi?
Sağ ol abi. Siz hanımefendi?
Aynısı.
Murat Kurum. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Yerel seçimde adayımız kimdir hanımefendi?
Kimse.
Siz abi?
Doğru söylüyor. Ben de kimse. Vermeyecek kimseye ya.
Vermiyoruz. Yerel seçimlerde adayımız kimdir abi?
Kim olabilir?
Bilmiyorum abi.
Kurum abi.
Niye abi?
Çünkü iş yapacak.
İmamoğlu da iş yapıyorum diyor.
Yapmıyor ya.
Yapmıyor abi?
Sahtekar ya.
Sağ ol abim. Yerel seçimlerde adayımız kimdir hanımefendi?
Söylemeyeyim.
Şey.
İmamoğlu, Murat Kurum.
Evet o.
İmamoğlu.
Evet.
Teşekkür ederiz. Yerel seçimlerde adayımız kimdir hanımefendi?
İmamoğlu. İmamoğlu.
İmamoğlu. Yerel seçimlerde adayımız kimdir abi?
İmamoğlu, İmamoğlu.
Neden hanımefendi İmamoğlu?
Tercihimiz o yönde.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Yerel seçimlerde adayımız kimdir?
Yani emekliyim deyince cevap içinde de Emekliyim içinde cevap değil mi?
Sağ olun. Teşekkürler.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol kardeşim. Yerel seçimlerde adayımız kimdir?
Ben şey oy kullanmıyorum da abi, İmamoğlu benim adayım ya. Rica ederim.
Teşekkür ederim. Abim yerel seçimlerde adayımız kimdi?
Ekrem İmamoğlu.
Neden abi?
Beğeniyorum yaptığı işi, çalışıyor, iyi çalışıyor.
Evet, o yüzden.
Hırs, hırsızların elinden almak için. Bu zamana kadar ne yaptılar?
Teşekkür ederim.
yirmi yirmi beş senedir onların elindeydi yani.
Evet. Teşekkürler. Abim yerel seçimlerde adayımız kimdir?
Teşekkür ederim.
Var mı adayımız?
Yok.
Ablam yerel seçimlerde kimi destekleyeceğiz? Evet, devam edelim böyle. YouTube kanalıyız abim. Soralım size. Adayım. Adayımız kimdir abim otuz bir Mart'ta?
İmamoğlu
İmamoğlu. Var mı neden abi?
var. Atatürkçü olduğu için.
Teşekkür ederiz. Yerel seçimlerde adayımız kimdir ablam?
İmamoğlu.
İmamoğlu diyoruz. Teşekkürler. Hanımefendi merhaba. Yerel seçimlerde adayımız kimdir? Evet, devam edelim. Biraz aşağı gitse. Çok az aşağı gidelim. Evet, teyzemize soralım. Teyzeciğim merhaba. Yerel seçimlerde adayımız kimdir otuz bir Mart'ta?
Ben Tayyip'e veriyorum oğlum.
Tayyip Erdoğan.
He.
O zaman burada da Murat Kurum'a vereceğiz.
Tamam olsun.
Evet. Nedeni var mıdır?
E, yok veririm.
Seviyoruz Erdoğan'ı.
Tabii ya.
O yüzden. Teşekkür ederim. Siz hanımefendi yerel seçimde kimi destekliyorsunuz?
Ben İmamoğlu.
Neden abla?
E, beğeniyorum çalışmasını.
Teşekkür ederiz.
Çok beğeniyorum.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Evet. Efendim teyzem.
Ne?
Buyur teyzem.
Oyu kime veriyorsunuz deyip soruyorsunuz da.
Evet.
Teyze ay başına kadar ne kadar paran oldu deyip bunu sormuyorsunuz baya.
Evet. Neden böyle oldu teyze?
Ben çalışmadım.
Evet.
Beyim Bağkur maaşı on lira beyiminki şimdi ama o öldü. Ben de yedi buçuk lirayı ben alacağım.
Allah razı olsun.
Yedi buçuk lira adama ne, ne diyor? Ben hep bakıp bakıp geri döneyim ha.
Niye maaşlar az teyze?
Benimki az, bana o beyimden veriliyor. Ben çalışmadım.
E, zam yapıldı biliyorsun. Yet, yetmedi mi?
Tamam işte e, yedi buçuk şimdi alacağım bu ay.
Evet.
Tamam. O yetecek mi adama? Hesap et.
E, kim yaptı ablam?
Ben ne bileyim ben kimin yaptığını. Yok yok ben şey yapacağım. Ankara'ya geleceğim bir gün oğlum söyle. Başbakanın bir aylık maaşını isteyeceğim.
Evet.
Beş aylık maaşımı <laughs> ben ona vereceğim.
beş aylık maaş verecek.
E, çok vermeyeyim mi?
E, seviyorum dediniz Erdoğan'ı, seslenin o zaman.
E ne yapayım ona vereyim ne diyeyim? Ben ay, bir şey diyeceğim ama burada
Evet.
Yok, sıkıntı yok teyze.
Ya diyecek, bak şimdi izleyenler de diyecek ki teyzem.
Sen rahat ol teyzeciğim. İstediğin gibi konuşabilirsin. Artık bu ülkede başbakan yok. Bu ülkede bir adam var. O da senin verdiğin oy reis. Yani sen hala hayır oy veriyorsun, şikayetçisin, geçinemiyorsun.
Şimdi teyzem diyecekler ki.
Ya, geri verecek mi para?
Hala bak bir şey söyleyeceğim, bak bir şey söyleyeceğim. Seni kimse zorla bu oyu ver demiyor. Canını seveyim senin.
Ben şeye
Kocandan kalan maaşından sen bu hayatını idame etmeye çalışıyorsun. Ama sen hala mutsuzsun. Mutsuz olduğun halde mutsuzluğun yerine oy veriyorsun. Niye bunu yapıyorsun?
ne yapayım? Ne yapayım?
Kaç yaşındasın teyze?
seksen.
seksen. Ta, bir şey soracağım.
He.
Kimi suçlayacaksın?
He?
Bu hayatta kimi suçlayacaksın? Kimi suçlayacaksın? Seni şu andaki senin yedi bin beş yüz lirayı mah- mahkum eden kimi suçlayacaksın?
Ya hiç kimse de istemiyorum.
Yo yo.
Kocamı, kocamı istiyorum. Kocamın parasını alıp yiyor.
Tamam alacaksın da. Ya amcam ödemiş ya. Allah Allah. Adam çalışmış. O güne kadar gelmiş.
Bağkur.
Senin için bak. Senin için alın teri dökmüş. Çocuklar için alın teri dökmüş. Buraya kadar gelmiş. Hayatı buraya kadar koymuş. Tamam on sene beş sene orayı tartışmıyoruz. Sonra sana devretmiş çoluk çocuğunla. Ama sen diyorsun ki bugün ben bu parayla geçinemiyorum. Ama hala diyorsun ki geçinemiyorum halde ben bu adama oy veriyorum. Diyorum ki sen seksen, ben diyorum ki seksen yaşındasın.
Öbürleri verecek.
C H P savundu adamı, karşısındaki adamı sor, ben de sana soruyorum. Sen bu verdiğin oyu seksen senede C H P'yi kaç defa oy kullandın? Takılma. P K K bak bak dinle.
Tek bir kelime söyleyeceğim.
Bir müsaade et teyzem, kurban olayım bak. Ben de senin bir evladınım ya. Kötü bir şey konuşmuyorum. Canını seveyim senin.
Yok.
seksen seneden beri kullandığın oyu altmış sene pardon yirmi yaşında o zaman yirmi, altmış, elli iki, elli sekiz seneden beri kullandığın oyu da elli sekiz seneden bu ülkede C H P mi iktidar? Hayır. Hep sağ iktidar. Hep sağ iktidar. Senin kullanmadığın oyun nevale hep sende. Bak hep sende. E, hala kimden şikayet ediyorsun? Oy vermedin C H P'den. Kılıçdaroğlu'ndan, Özgür Özel'den, Dem'den, İmamoğlu'ndan, ondan bundan. Diyorsun ki ama yine oyum onda. E oyu ondaysa bugün hala yedi bin beş lira maaş alıyorsan bunun suçu C H P mi ya?
Ben ne diyeyim bileyim sana bir şey diyeceğim.
Söyle, söyle.
Oğlum elindesin.
Kurban olayım sana söyle.
El Bakanı Allah nur içinde yatırsın.
Tek bir şey söyleyeyim bak.
El Bakanı üç yüz lira verdi herkesin maaşına, halen onu yiyor. El Bakan'a veriyorum ben maaşı.
Sana bir şey söyleyeyim. Sana, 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 sana tek bir şey söyleyeyim mi?
Şeyi.
Bak. Adım Özgür Deniz. Bak Özgür Deniz. Bak bu arada bak bir şey söyleyeyim.
Ben de Emine Dandil.
Bak ben Özgür Deniz. Bak isim özellikle söylüyorum Özgür Deniz. Ben bu ülkede bu iktidar sayesinde Erbakan'ı sevdim. Niye sevdim biliyor musun? Bak. Sev.
Kalan dua ediyor.
Allah Allah. Bak orada anlaşamıyoruz. Sevdim diyorum. Niye sevdim biliyor musun? Erbakan hoca gerçekten milliyetçi, gerçekten Müslüman, gerçekten bu ülkeyi seven adammış. Niye biliyor musun? Bu ülkede bu emekli, bu asgari ücretli, bu maaş alıyorsa Erbakan sayesinde alıyor. Ne Erdoğan sayesinde, ne Kılıçdaroğlu sayesinde, ne Akşener sayesinde. Tek bir şey söyle.
Gene ben Erbakan'a vereceğim oyu bu ay.
Kime vereceksin abla?
Erbakan'a.
Erdoğan dedin abla.
Erdoğan dedim ama e, birine şimdi aklıma geldi.
Murat Kurum. E yine sağ parti abla.
Şimdi aklıma geldi aklıma.
Yok ya bırak Erbakan. Ya bak abicim. Eğer ki Erbakan'a gelecek kadar noktaya geldiysek bu ülkede demek ki bir şeyler Oturmaya başladı. Bak oturmaya başladı.
Peki abi.
Niye biliyor musun? Erbakan bak bir şey söyleyeyim. Bak, bak kardeşim ben sana söylüyorum. Bu ülkede Erbakan'ı ben seviyorsam noktadır ya. Virgül değil noktadır abi ya. Ben kesinlikle bir şey söyleyeyim sana. Teyzem bir şey söyleyeyim. Bak vallahi billahi. Erbakan Hoca bu ülkede nurlar içine yatsın.
Ben her gün dua ediyorum.
Bundan beş sene önce dua ediyor muydun? Hayır.
Yok.
Aklına gir. Bak.
on sene, on üç senedir dua ediyorum.
Ya teyze bak.
Öldü öleli bize üç yüz lira verdi.
Heh. Bak, bak, bak bir şey söyleyeceğim. Bak bir şey söyleyeceğim. Kimin sayesinde? Er, Erdoğan'ın sayesinde mi? Hayır. Bak neyi neyi bilmiyorsun? O kullan oyu bilmiyor musun teyze ya? Okuma yazman var mı?
Tamam işte el bakına attım bu zamana kadar.
Bak bir şey söylüyorum.
Ha.
Ya bir şey söylüyorum. Sen okuma yazman var mı?
Yok.
Ya teyze kurban olayım. Senin aldığın maaş, senin bugüne kadar aldığın asgari ücret, kocanın aldığı asgari ücret. Bak on sene oldu diyorsun. Senin aldığın kocanın maaşı bile Erbakan Hoca sayesinde bu maaşa geldi. Ha.
Tamam da
Bunun sayesinde olmaz. Kurumdu, yok İmamoğlu'ydu. Ya siyaseti geç bak, siyaseti geç. Bırak, bırak siyaseti geç. Sağ solu geç. Bak, bak geç geç, bak bunları geç.
ben bir oyumdan olur be. Versem de vermesem de.
Öyle mi?
Ama el bakan, el bakana dua ediyorum her zaman.
E, ben bir şey söyleyeyim sana. Bak bir şey söyleyeceğim. Bak bir şey söyleyeyim teyzem. Sen benim anamsın. Tek bir şey söyleyeceğim. iki bin on dokuzda İmamoğlu Binali'ye karşı kaç oyla ilk turda kazandı? Tamam ben sana söyleyeyim mi? on bin küsur oyla. on bin yüz seksen dokuz muydu neydi? Bak. Bak ilk, ilk turda. Senin gibi on bin tane teyze olsa senin gibi iki katı bu ülkenin kaderini değiştirecek. Anladın mı? Kurban olayım. Bak böyle davranmayın.
Doğru doğru konuş.
Bak böyle yapmayın. Kurban olayım böyle yapmayın. Net olun. Kurban olayım net olun. Bu ülkede AK Parti, bak dinle dinle bak.
Şimdi
AK Parti.
AK Parti.
AK Parti.
He.
Evet.
Teyze,
Erdoğan'ın adayı.
Ha.
teyze bir şey söyleyeceğim. Bak teyze bir şey söyleyeceğim. Sen AK Parti'ye verdin ya.
Ha.
on beş sene önce.
Ha.
Takılma. Binali'ye verdin. Tek bir şey söyleyeceğim. Hayatında bir şey eksildi mi?
Ben hayatımı hep unuttum. İki oğlum öldü. Adam gitti. Ben dünyayı bile bilmiyorum.
Bak dinle. Tek bir şey söyleyeceğim. Peki. İmamoğlu geldi. Hayatından bir şey eksildi mi? Hayır. Sosyal yardımını almaya devam ediyor musun? Ediyorsun. Bir şeyin eksiğin varsa belediye telefon açtığında yüz elli üçe, beyaz masaya sana yardım ediyor mu? Ne cık.
Vallahi.
Aradın mı ablanı?
Ettin mi? Hiç ettin mi?
Hiç vallahi etmedim.
Etsen, peki bak, etsen sence İmamoğlu sana hayır mı diyecek? Bak İmamoğlu, İmamoğlu'yla ilgili değil ha. Bak teyze, bak kurban olayım. Ben de senin bir oğlunum. Kurban olayım. Bak ben de senin bir oğlunum. Ya şu şurayı bir bırak ya. Şu gözlüğü bir bırakın ya. Kurban olayım ya. Biz hepimiz biriz, kurban olayım ya.
Bunca sene sen insan gibi yaşamayı, bak sen insan gibi yaşamaya en bak en hak eden insanlardan birisin. İki çocuğunu kaybetmişsin, eşini kaybetmişsin. Elinde çuvalla hakkından alıyorsun. O farklı bir şey. yetmiş beş lira maaş alıyorum diyorsun ya. Sen niye elli bin lira almıyorsun? Sen niye otuz bin lira almıyorsun ya?
Ama benim Bağkur maaşıydı.
Ya ne fark eder ya bu ülkede? Alın terini ödemiş, vergisini ödemiş, primini ödemiş.
Sen ne kadar alıyorsun?
on bin lira alıyorum. Ben de emekliyim.
E bak sen de almıyorsun.
O da azalıyor işte.
Ya ben alıyorum Allah Allah. Ben almadığımı inkar etmiyorum.
Hakkım diyor elli bin lira olması lazım.
Ya ben bak ben almadığımı hak etmiyorum. Bak inkar etmiyorum. Ediyor muyum? Etmiyorum. Teyzem siz hepimiz bak sen değil. Biz hepimiz bu ülkede en iyisini hak etmek zorundayız. Bak şu arkanda bak kaç tane çocuk var.
Tamam.
Genç çocuk. yüz yirmi liraya sen yüz yirmi sen sekiz yüz üç bin kilometre karelik bir ülkede yaşıyorsun.
Siz hangi konuda konuşuyorsunuz? Size ben beni dinler misiniz?
Yediğin pirinç Kanada, içtiğin süt bilmem ne bilmem ne. O yüzden teyzem kurban olayım. Sen kendine kurban olayım.
Ben bir konuya bir girebilir miyim? Niye siz beni anlamıyorsunuz? Hangi siz hangi partidensiniz? Ne hangisi?
Konu neydi?
Evet, konu olarak evet. Konu olarak ne söyleyeyim?
Ya pa- parti mi konuşuyoruz?
Yok ama tamam da konu olarak ne istiyorsun?
Ülkenin durumunu mu hep ithal alıyoruz her şeyi?
Hayır bir şey soracağım.
Tamam. Konu olarak yok.
Senin sorduğun parti miydi?
Tamam, konu olarak ne istiyorsun?
Ülkenin, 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 ülkenin şu andaki durumuydu.
Ne kötü mü bu ülkenin durumu?
Konu, konu, konu olarak
Ne abi?
Konu, konu olarak
Tam ne abi? Söyle bana.
bu memlekette bu olmasa bizi beşe böldüydü bu adam. Bu adam olmasaydı. Başımızdaki olmasaydı beşe böldüydü.
Beş, beş, beş.
Evet.
Beşi sö- bana saysana.
He, beşe böldüydü.
Sen beş. Abi sen beşe kadar, sen beşe kadar saysan.
Sen kadını zor zorla sen zorla kadını kandırmak istiyorsun.
Sen beşe, sen beşe kadar saysana bana.
Sen beş, benimle ne alakası var?
Ya sen saysan beşe kadar.
Ben bu partiliyim. Doğduğumdan beri ben parti.
Ya sen beşe kadar saysana kardeşim.
Ne alakası var ya?
Ya sen birden, bana birden beşe kadar saysana.
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Tamam bölgeyi say. Tamam bölgeyi saysana bana.
Sen bölge...
Bölgeyi say bana.
Ben bo- burada durmuyorum.
Ya beşe sayıyorsun.
Boş, Bodrum'da duruyorum.
E, tam duruyorsun.
Evet.
E, tam bana beş bölgeyi saysana abiciğim.
Ya ne alakası var?
Bölecekti. Doğru söylüyor usta.
Ne alakası?
Doğru söylüyor.
Ne alakası var?
Tamam sen say kardeşim o zaman.
Tamam, Güneydoğu
Ya sen...
Kardeşim sen söylesene bana beş bölgeyi.
beşe bölecekti. Ben. Tamam da beş illa böleceğim.
Kardeşim.
Sana Diyarbakır'ın ayrı söyle.
Bak sen kaç, sen kaç yaşındasın?
Hakkari.
Sen kaç yaşındasın?
Sen kaç yaşındasın?
Ben kırk sekiz yaşındayım. Sen kaç yaşındasın?
Ben de ben elli yedi
Tamam
Ben altmış,
yaşındayım.
elli yedi yaşındayım.
altmış sekiz yaşındayım.
Tamam. Sen coğrafya okudun mu?
Sen kadını
Neyi?
Ya bir dur bir, bir dur.
durduğu yerde kadını. Bağır bak bağırma.
Sen kaç yaşındasın? elli yedi.
Kadını durduğu yerde kandırmak istiyorsun.
Sen coğrafya okudun mu?
Neyi okudun mu?
Lütfen.
Coğrafya.
Evet.
İnsanları sokaklarda sokaklarda
Türkiye Cumhuriyeti kaç bölgeden oluşuyor?
Kaç bölgeden oluşuyor?
yedi bölgeden.
Tamam.
kandırmayın.
Ha.
Tamam mı?
Neyin beş, beşten başlıyor bu adam?
Ya tamam da kadını zorla
Ya Allah Allah. Biz bir bütünüz
Ya neyi
kandırmak istiyorsun.
kardeşim.
bahsediyor kardeşim?
Tamam. Biz bir bütünüz kardeşim.
Kadını zorla kandırmak istiyorsun.
Tam bütünüz. Bunu inkar mı ettik?
Tamam mı? Bu üstümüzdeki olmasaydı bizi beşe böldürerdi, beşe.
Anlayın biraz, anlayın.
Yerel seçimde adayımız kim abi?
İmamoğlu kardeşim. İma, İmamoğlu'ndan başka yok.
İmamoğlu.
Ee,
Teşekkür ederim. Sağ olun. Yerel seçimde adayımız kimdir abi?
İmamoğlu da dikkat edin.
Siz abi?
İmamoğlu abi tabii.
Neden İmamoğlu?
Ya şöyle, aslında elimizdeki tek seçenek olduğu için normalde İmamoğlu'na vermem. Ama ne?
Diğer adaylar da var. Diğer adaylar da var. Yeniden Refah, DEM Partisi, e, İYİ Parti.
Şöyle ki ben Zafer Partisi'ni destekliyorum.
Zafer Partisi var.
Ee, ama onların kazanma ihtimali yok.
Peki kime vereceğiz?
Kazanabilecek ve en azından biraz daha en azından kötünün iyisi olan adaya kadar oy veriyorum.
İmamoğlu.
E, İmamoğlu.
Oy bölünmesin diyor.
Şöyle, neden kötünün iyisi olduğunu düşünüyorum bu arada. Aslında İmamoğlu'nun kötü birisi olduğunu düşünmüyorum ama. Yani kötü bir aday olduğunu düşünmüyorum ama partisinden ötürü. C H P maalesef ki artık Atatürk'ün partisi değil. Tıpkı işte A K P'nin de Adalet'in partisi olmaması gibi C H P de değişti.
Teşekkür ederim.
İyi günler, kolay gelsin.
Yerel seçimde adayımız kimdir?
Adayımız İmamoğlu.
İmamoğlu sizi.
Benim de İmamoğlu.
Var mı nedeni?
Yani bilinmedik bir adamı getirmek, kurumun, Murat Kurum'un şu an İstanbul'dan haberi yok. Neyin ne olduğunu bilmiyor. Öğrencilere yüzde kırk akbil indirimi yapacağını söylüyor. Zaten yüzde seksen sekiz oranında bir uygulanma var. Yani hiçbir şeyden haberi yok. Ee, deprem bölgesinde olanlar da belli. Madendeki olanlar da belli. Murat Kurum beceriksiz ve olacak bir aday değildi yani.
Teşekkür ederiz. İmam şey yerel seçimde kimi destekleriz?
İmamoğlu.
Nedeni var mı abi?
Nedeni çalışıyor.
Teşekkür ederim.
Çalışıyor yani.
Sağ olasın. Siz teyze kimi destekleyeceğiz?
Hiç kimseyi.
Niye?
Yok bak. Bunu göster.
Emekliyim, tepkiliyim diyorsun.
Evet, göstermeye geldim. Bak yarım kilo zeytin doksan lira.
Yarım kilosu.
Evet. Kiracıyım. Şey dul yetim maaş alıyorum dokuz bin lira. Şimdi kensele girecek. Ben o dokuz bin liraya nereye gideceğim? Hadi sen söyle şimdi. He?
İzleyenler söylesin abi.
Ne? Kim yardım edecek bana? Kız var, yaşından dolayı iş vermiyorlar. Ben dokuz bin lirayla ev bulup nereye gideceğim? He, nereye gideceğim?
Siz abim kimi destekleriz? Yerel seçim.
Ben DEM Parti'yi destekliyorum ama vermeyeceğim.
Meral Danış vermeyeceksiniz.
Vermeyeceğim, İmamoğlu'na vereceğim.
Evet. Aday var ama Meral Hanım var. Meral ama vermeyeceğiz.
Tamam var ama vermeyeceğim çünkü kazanamayacak.
Oyun
Oylarımız AK Parti'ye gidecek.
Teşekkür ederim.
O yüzden C H P'ye vereceğim.
İmamoğlu. Sağ ol abim. Siz abim yerel seçimde kimi destekliyorsun?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Yerel seçimde kimi destekliyoruz abla?
Seni seni. Sana vereceğiz oy.
Sağ ol abim.
Sen de sağ ol.
Bir oyumu aldım.
Bak inanmazsan üstünde yazıyor.
Evet. Yok doğru ablam. Niye yalan? doksan lira yazıyor.
He, yarım kilo.
Doğrudur ablam. Teşekkür ederiz.
Yazık günah, bizlere yazık yani.
Evet. Maalesef. Abim yerel seçimde adayımız kimdir?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Sizin abi?
Tabii İmamoğlu.
Nedeni var mı abi?
He?
Nedeni var mıdır?
Nedeni çalışkan, düzgün, doğru dürüst çalışıyorlar. Çalmıyorlar, çırpmıyorlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet devam edelim. Abim yerel seçimde adayımız kimdir? Var mı adayımız abla? Evet çocuklar bir açılalım. Abim size soralım.
Evet, devam edelim. Soralım abimize. Abim, otuz bir Mart yerel seçimlerinde adayımız kimdir?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Ya İmamoğlu'nun önünü kesmeye çalıştılar. Ama adam bütün kötü şartlara rağmen yine de yapacağını yapıyor. Ee, hiçbir şey yapmamış olsa bile şu kent lokantaları bile yeterlidir. Artık bu yirmi beş senede bunlar yap- yapacakları bir şey varsa yapmaları lazımdı. Artık bundan sonra e, başka partiler gelsin. Biraz onları deneyelim. Biraz bir adalet sağlansın. Öyle düşün.
Azmi Karamahmutoğlu, Zafer Partisi.
Neden?
Takipteyiz kendisini yıllardır. Değişiklik olmasını istiyoruz.
Kazanma şansı?
Yüzde yüz.
Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun. Teşekkür. Abim, yerel seçimlerde adayımız kimdi? otuz bir Mart seçimlerinde.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkürler. Siz abla?
Allah korusun C H P'den.
Murat Kurum mu?
Evet.
Nedeni var mı?
Çekmece'de Aziz'e vermem mesela.
Evet.
Aziz Yeniay'a vermem. Ama İstanbul genelinde Evet.
Murat Kurum. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, devam ediyoruz. Yerel seçimde adayımız kimdir abi?
Benim fark et.
Siz ablam yerel seçimde kimi destekliyorsunuz? Sağ ol ablam. Yerel seçimde adayımız kimdir?
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Teşekkürler. Sağ olun. İki oy geldi. Adayımız kimdir abim yerel seçimde?
Vallahi alenen söylenmez. Seçimde sandıkta belli olur.
Söyleyelim abim gizliden. Siz kimi destekliyorsunuz ablam?
Kimdensiniz siz?
Yerel seçimde kime vereceğiz?
İmamcıyım ben.
Sağ olun. Çocuklar bir açılın. Ben rahat hareket edemiyorum. Evet, devam edelim. Hanımefendi merhaba. Yerel seçimde adayımız kimdi?
Efendim?
Yerel seçimlerde kimi destekliyor?
AK Parti tabii.
Murat Kurum. Siz teyzem. Gel abla.
Seçmen.
Kim ablam? Var mı adayımız? Evet, devam edelim. Kardeşim, yerel seçimde adayımız kimdi?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Yerel seçimde kimi destekliyor?
Tabii ki Murat Kurum.
Ben cevap vermiştim.
Verdin mi ablam? Tamam o zaman, teşekkür ederiz. Siz ablam yerel seçimde kimi destekliyor?
Aa, İmamoğlu. C H P. Niye gayet güzel adamı hiç çalıştırmadılar ki? Her yerde önünü kestiler.
Evet.
Tabii inşallah daha iyi olacak.
Aynı aynı.
İmamoğlu.
İmamoğlu tabii. Başka yok.
Tabii ki İmamoğlu.
Sağ olun. Siz hanımefendi. Ya, Tabii ki İmamoğlu. İmamoğlu. Teşekkürler. YouTube kanalıyız. Yerel seçimde var mı adayın kardeşim? Yerel seçimde kim destekliyor? Yerel seçimlerde kim destekliyor?
C H P.
İmamoğlu.
Evet, kesinlikle.
Siz kardeşim?
Efendim?
Yerel seçimde var mı adayımız?
C H P.
İmamoğlu.
Aynen.
Teşekkürler. Seçimde adayımız kimdir abi? otuz bir Mart'ta kimi destekliyor?
İmamoğlu.
Siz abi?
Aynen.
Teşekkür ederiz. Siz ablam? Var mı adayımız? otuz bir Mart'ta kimi destekliyoruz hanımefendi?
Başka kim destekleyecek? Erdoğan Paşa'dan adam var mı? Onu destekleyeceğiz. O da Murat Kurum'u kazandıracağız. İmamoğlu ne yapıyor? Yaptı ne yaptı? Besini ne yaptı?
Yapmadım abi.
Ne yaptı? Altına yaptı, üstüne oturdu.
Tamam. Yerel seçimde kimi destekliyoruz hanımefendi? Var mı adayımız ablam yerel seçimde?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz abim yerel seçimde kimi destekliyoruz?
O da aklıma gelmez.
İmamoğlu, Murat Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum. AK Parti.
Evet.
Yaparsa AK Parti mi yapar abi?
Yapar.
Teşekkür ederim. Siz hanımefendi?
Vallahi şu an söylemem.
Kimi destekliyoruz abla?
Hiç şu anda şöyle bir şey, şey düşüncem yok.
İmamoğlu, Murat Kurum kim? Yok mu?
Yok. Yok.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, devam edelim. Umut üç beş. Abim yerel seçimde adayımız kimdir?
Hangi kanal?
YouTube kanalıyız.
YouTube.
Evet. Küçükçekmece'de vatandaş soruyoruz. otuz bir Mart seçimlerinde kimi destekliyoruz?
Yani Çekmece'de şey,
Biz kimi destekliyoruz abim?
Yani kim destekliyorsun derken? Her...
Mesela Murat Kurum, İmamoğlu, Meral Danış, Buğra Kavuncuoğlu.
Meral Danış.
E, DEM Partisi. İYİ Parti. Yeniden
Ha, oraya kaçırmışım. Tabii ki e, tabii ki derken tabii İmamoğlu yani aklımızda.
Evet.
Ama sonuç ne olur bilmiyoruz. Göreceğiz.
Bekleyeceğiz, göreceğiz.
Aynen öyle.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Yerel seçimde var mı adayın?
Abi İmamoğlu gitsin de kim geliyorsa gelsin. Bir Abi normalde öyle parti destekleme şeyim yok ama yapılanlara bakarım.
destekliyor.
İstanbul'a geldiklerinden beri ortada belli bir şey var yani, yapmamışlar, yapmadılar yani belli. O yüzden icraatı olan biri gelsin abi, yeter.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yerel seçimde adayımız kimdi?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Var mı nedeni?
Yo, seviyoruz.
Sağ olun. Yerel seçimde kimi destekliyoruz abi?
İmamoğlu'nu.
Var mı nedeni?
Okuduğum kadarıyla çok var.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkürler. Devam edelim. Abim yerel seçimde adayımız kimdir? otuz bir Mart'ta.
Hala İmamoğlu.
İmamoğlu. Sağ olun. Siz abi?
Abi İmamoğlu.
Neden abi?
O kadar.
O kadar diyorsun. Siz hanımefendi yerel seçimde kimi destekliyorsunuz?
İmamoğlu.
Nedeni var mıdır?
Doğru olduğu için çalmıyor.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok doğru bir insan olduğu için. İnşallah yakında Cumhurbaşkanı da göreceğiz onu. Çünkü halk getirecek.
Sağ olun. Teyzem, yerel seçimde kimi destekliyoruz?
Bazıları söylemez.
Ablam yerel seçimde kimi destekliyoruz otuz bir Mart'ta?
Tabii ki İmamoğlu.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, yavaş yavaş sonlandıralım. Ablam son soruyu da size soralım, buyurun. Soralım ablam, yerel seçimde kimi destekliyoruz? Abim sizle de kapatalım. otuz bir Mart seçimlerinde kimi destekliyoruz? Var mı adayımız?
Gel abi soralım. So siz de de yerine kapatalım. Gel abi. Usta kim abim? Çırak kim?
Ustaya varken çırağa oy verilmez. Tamam, o kadar.
Çırak kim abi?
Tamam, çırak belli yani. Daha yeni, yeni baş, başlıyor o şeye. Belediye başkanlığına. Yeni geliyor.
Şu anki mevcut belediye başkanından bahsediyor.
Usta kim abi? E, usta e, İmamoğlu mu oluyor?
O İmamoğlu'sa Çırak'ta kurum deniliyor anladığım kadarıyla.
Öyle mi diyor? Öyle mi anlıyor?
Evet, evet aynen.
O, o zaman İmamoğlu diyor sen abi.
Evet, evet.
Sen abim kim diyor?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Usta Erdoğan diyorlar ama.
Ust yok. Erdoğan olur ya. <laughs> Bu yerel seçim bu.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Size de sonuna kadar.